Adım adım ileri, beş alemden içeri, 18.000 hicabı geçtim bir dağ içinde. 70.000 hicap geçtim, gizli perdeler açtım. Ol dost ile buluştum, gördüm bir dağ içinde.
Yaşanacak bir gün ömrümüz dahi olsa hiçbir şey için geç değil.
İftar saatine kadar kimse beni bu odadan çıkaramaz. O kadar.
Dedeniz mi öldü?
Çok kötüyüm Gülşen. Böyle bayılacak gibi oluyor.
Lan ben bu kızımın ağzımın tadıyla bir oruç tutamayacağım ya.
Üzerinde bir kart var. Normalde meraklıyım. Bakarım ama Allah'a var bakmadım. Sefer abi kırmızı çizgimiz.
Sefer abi dediğin derviş gibi bir şey değil mi? Bütün iyilik yaptığı adamları toplayacağız işte, mahkemeye götüreceğiz. Üçüncü Aliyye Mahkemesi görülecek bir velayet davamız vardı da.
Sen mi göreceksin?
Ee.
Karar. Zahide Kaya'nın Sefer Aslan ile evlenmesi halinde çocukların velayetinin Fikret Durmaz'a.
Gönül Dağı, Cumartesi günü TRT 1'de.